Ayı almaya git Thorantes. Ben sizin isminizi niye görmüyorum? Çünkü bayrağı kapatmışım. Bir saniye. Sonra maçta niye TK atıyor? Yürü hadi.
Parçası bir
Oo, ok sıkıyor.
Çok güzel Thorantes.
Hadi bay bay.
Okçularımız ateş etsin. Bir tane mızraklı yanında kal.
Bakın beyler.
Bir tane mızraklı yanında kal.
Bir daha söylüyorum.
Thorantes süpersin bu arada.
Siz konuşmuyorsunuz. Hiç konuşmuyorsunuz. Mutelerim bak yoksa.
En kötü mütele ya.
Yani sonra neden mutelemeyin.
Tamamdır turun. Berik gel. Okçularımız gelsin hemen. Samet. Hızlı bir şekilde gel. Beyler adamlar geldi. Bak kalkan duvarını bozacak hareket yapma. Gel hızlı bir şekilde Samet.
Arkada iki süvari var. Arkada iki süvari var.
Tamam tamam. Mızrakçılar arkaya bak.
Mitela gel yanıma benim. Mızrakçı.
Tamamdır.
O kadar açılma Mitela. Benle gel.
Okçularımız şu arka tarafa gitsin. Okçularımız arka taraflara gitsinler. Ulrich arka taraflara gidin. Yanınıza iki tane mızrakçı alın hızlı bir şekilde.
Ben geliyorum. Mitela gel, biz ikimiz gidiyoruz.
Tamamdır. Şu atlıları düşürebiliyorsanız düşürün.
Atına sıkın okçular. Ama baksın orayı sen.
Abi bakın şuralara ya.
Bir süvari 71 yedi.
Şeye bakmıyorlar ki abi. Onu bir indirin okçular. Sıkın atına. Bir öldürebilirsiniz.
Mitela orayı koru ama Mitela orayı koruman gerekiyor senin.
Okçularımız topuklarına sıkabilirsiniz bakın topuklarına. Hasar yiyorlar. Sıkın topuklarına. Siz ok yemeyin. Robert. Çok açıklasın. Oğlum ölüme mi meydan okuyorsun? Ne yapıyorsun hani? Dikkat et biraz. Abi bakın açıkta bir adam var. Kalkan tutmuyor. Vurun şunu kafadan. Haydi.
Beyler aşağıdan bakanlar kafasından vurabilirsiniz şu an he.
Abi bakın bir adam kalkan tuttu o zamana kadar. Beyler yapmayın.
Aa, çık çık. Samet vur abicim. Adam açık bak sağ tarafa.
Oğlum çok güzelsin Ulrich.
O ne lan?
Şimdi sağ taraflı gel. Gel benimle. Gel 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 gel.
Okçu kalsın.
Okçu kalsın, okçu kalsın, okçu kalsın. Biz boşuna mı böyle gidiyoruz? Beyler saldırın, okçu sık.
Samet sık abi.
Girmiyoruz, uzaktan vur. Vur kaç yapıyorsunuz. Vur kaç yapın.
Mitela dikkat et.
Siktir.
Tamam, bir geri çıksın herkes. Herkes bir geri çıksın.
Bir tane altı 26 yedi.
Çok güzel. Orta tarafa destek verin. Vur kaç yapın.
Abi.
Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto le caso in campo. Eh?
Ay senin ben.
Devam oğlum devam.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si
Çok güzel.
Tamam, iki süvari de düştü.
Mitele gir kardeşim fight'a.
Tamamdır.
Diyeceğim de kazanmışız. <laughs>
Çok güzel.
Dur atla çarpacağım. Tamam, çarpmaya gerek kalmadı.
Çok güzelsiniz. Elinize sağlık.
Beyler benim skor nasıl?
<laughs> Oğlum siz ne yaptınız lan?
O ne lan?
Hayır.
Kyler'ı öldürdük ya.
Abi eksi 68, eksi 56, eksi 44, eksi 43. Hayır eksi 3 de ben varım ha.
Kyler.
Fevta, Ulrich, Robert. Çok güzelsiniz. Lancelot aynı şekilde. Ama biz bir şey yapmadık pek sanki. Torrentes'te 500 skor var abi. Thorantes skor salıp durmayın ya.
Beyler ayıp ediyorsunuz.
Ha, adam full şeyleri alıyor biraz.
Hayır.
Siz tutun ya. Hayır adam kont mont. Tamam daşyaklı falan ama azıcık bir durun ya.
Yani adam var.
Kafamda kartal var benim.
Kafamda kartal var benim. Getir getir koçayı. Heh. Evet, güzelsiniz güzelsiniz.
B.
B'ye gidiyoruz şimdi. Okçularım şunun üstüne çıksın.
Ne?
Yanına da bir tane şey mızrakçı.
Ben kalacağım sadece. Mitele sen git, ben kalacağım sadece Mitele.
Tamamdır. Diğerleri gelsin.
Mitele git abicim.
Thorantes düşmanı B'ye çekmemiz lazım ki okçularımızı kullanalım.
Mitele gitsene kardeşim.
Okçu gösterme kendini okçu. Geri çık. Kalkan tutun. Abi adamların okçu boş değil bakın. Takır takır vurur sizi. Dikkat.
Gelebilindir.
Aldık M'yi. Gelin. Durun bunun arkasında. Adamlar nereye gidiyor? C'ye gidiyor.
Adamlar C mi?
Tamam çok güzel. Okçularımız. Şu C'nin boş meydanını görüyorsunuz değil mi? Şimdi adamları sizin göreceğiniz şekilde getirteceğiz. Koşun. Arkada bir okçu var. Thorantes. Yetiş.
Okçular.
Ulan <laughs> kimse girmedi oraya artık.
Okçular geri çekilin. Okçular geri çekilin.
Tamamdır. Okçular geri çekilin. Biz arkalarından vuracağız şimdi. Meydana bakın siz. Bakın meydana.
Atlayın okçular oradan atlayın. Atlayın oradan.
Tamam. Girin.
Göklerde kartal.
Gelin bizim buraya doğru. Getirin beyler. Saldırın sağ tarafa. Çok ayrıldılar. Çok ayrıldılar. Sağ tarafa gir. Sağ tarafa gir. Ye sağ tarafı. Hah çok güzel. Yukarıda kaldılar. Yiyin şunları.
Mitele yardım.
Azaltın sayıları. Süvarilere dikkat.
Beyler konta sıkıyorlar.
Beyler çok güzel. Çok ayrı oynadılar. Neden böyle bir şey yaptı bunlar? Yukarıda bir okçu var.
Çok iyisin Samet.
Yukarıdaki okçulara dikkat.
Samet mükemmel. Okçuya dikkat. Samet vurabilecek misin onu? Samet nerede? Hah. Adam atladı zaten. John John John.
Arkadalarmış. Gelin beyler atlıyoruz.
Kim kalkan? Beyler. Okçu bir yukarı. Bize bak.
Fevta gel Fevta. İki kişi gitmeyin bir okçuya.
Sıkıntı yok. Beyler tutun.
Geldi. İki tane aldım abi ben az önce.
Çok güzel. Bana bir destek verebilecek.
44 vurdum bir tanesine. Bir tane daha aldım.
Çok güzelsin.
51 yedi şunun atı.
Çok güzel.
50 tane.
Tutun burayı. Adamlar geliyor size doğru. Karşınıza çıkacaklar. Dikkat edin. Thorantes senin ölmemen lazım. Biraz yukarı doğru çıkın.
Okçuları yok ha, ona göre oynayın.
Hah, yukarı doğru biraz çıkın. Geri çekilin. Okçumuzu kullanalım. Samet vurabiliyorsan vur bacaklarına bacaklarına. Şu onun canı az zaten. Sık topuklarına.
Okçuyu koruyun ama.
Piyade gir.
Bir dakika. Bilmem ya.
Piyade gir. Piyade girin. Thorantes yetiş. Senin ölmemen lazım.
Göklerde kartal gibiydi.
Al.
Thorantes koş Thorantes. Thorantes ne yaptın Thorantes?
Aşağı <laughs> düşerek öldü lan.
Bir tane aldım.
Çok güzelsin Samet.
Samet hadi oğlum, hadi kalk ayağa, kalk oğlum.
Aa, altı geldi ya.
Canını sağ olsun.
Kalkar kalkmaz ya.
Sıkıntı yok. Canın sağ olsun. Sağ olsun. Yalnız skor güzel ha.
Uniteri alın bunu.
Canım ki yok ki.
Süvari var süvari, dikkat edin. Abi Lancelot'un da canı az, şeyin de canı az.
Adamlar bizi bitirdi Cengiz orada Metelli'yle bizi ya. Direkt kesti.
Elinize sağlık, güzeldiniz. Sıkıntı yok. Biraz garip bir şekilde oldu ama. Bir kişi versek mi onlara?
Yok böyle devam.
Şu an 15'e 13'üz ya.
Bir kişi verelim verelim.
Eşitsizlik yapmayalım ya.
Tamam o zaman. X Z X Z X gitti.
Tamam geldi biri karşıya. Kaptan.
Porsuk geldi.
Oo.
Ha geldi mi? Tamam. Abi onu deme, onu deme, onu deme.
Hayır. Hayır.
Ünlem kick Kaptan Porsuk enter.
<laughs> Güzel güzel güzel.
Beyler bir daha.
Şimdi
3 okçusu var lan.
Ney? Kaptan Porsuk Vaska Selefindir.
fark et. O zaman şöyle bir şey deniyoruz. Beyler takip et beni. Takip et. Tamamdır. Şuraya kalkan duvar atın şu köşeye. Herkes geri çıksın.
Ben bu taktiği
Herkes geri çıksın. Tamamdır.
Ulan kimse yokmuş oralarda ya.
Güzel. Bu alanı aldık. Tutun burayı şimdi. Hafif sağlı gel. Hafif sağlı gel. Şeye dikkat. Süvariye dikkat. Çok güzel.
O süvariyi alırım.
Öldür onu.
O süvariyi
Çok güzel.
Süvariye vurdum.
alırım.
Helal.
Tamam geri çık. Geri çık. Geri çık. Beyler geri çık. Herkes kapıya doğru geri çekilsin. Vur kaç yapın. Okçu. Vur.
Robert, Samet geri çekilin abicim, vurun adamlara hadi koruyorum ben sizi.
Hadi.
Yere düştüm lan.
Beyler şu an bastırın.
Aldım bir tane. Bir tane aldım.
Üstten vurun. Kapıya geri çekilin. Herkes kapıya geri çekilsin. Tekrar ediyorum. Herkes kapıya bir geri çekilsin.
Okçular vurmaya devam et.
Savaşta, Unitary savaşta.
Herkes kapıya bir... Unitary geri gel oğlum. Sen yapma bari, gözünü seveyim.
Lan ben savaşıyor muyum?
Aman yarabbim.
Tamam toplanın. Şimdi ilerleyin.
Şimdi beyler patlatın.
Herkes ilerlesin.
Lan bayraktan kaybedeceğiz. Aman dikkat.
Tut bayrağı tut. Tutarız. Şu okçuyu bir öldürelim de. Heh.
Aynen.
Abi Thorantes.
<laughs>
Abi TK'ya dikkat. Yalnız Robert.
TK'ya dikkat.
Skor çok güzel. Az önceki maç takır takır vurdun adamlara. Helal olsun lan. Nerede Robert?
Kaptan Porsuk'la şeyi vurdu, helal olsun.
Buradayım.
Robert nerede?
Buradayım.
Arka, ben yanım diyorsun.
Gel gel. Aç yanağını. Muah. Hadi yürü devam ediyoruz.
Oo, bütün ordusu C geldi.
Tamam. Biz de C'ye geldik.
Of.
Yürüyün aslanlarım.
Canavar.
Kanat ol.
Abi şu an şeye kaldınız. Oynayışınıza kaldınız. Beraber oynayın. Şu ortadaki iki piyademiz var. En arkadaki piyade dayansın.
Thorantes öldür onu.
Mukan dayan, Domon dayan. Domon sadece kalkan tut dayan.
Thorantes getir ya.
Heh. Kalkan tut.
Aha.
PK attı.
Tamam alıyoruz, alıyoruz. Beyler kazanıyoruz.
Kazanıyor. Kazanıyor.
Oylarınızı bölmeyin, kazanıyoruz. Haydi.
Ananı sikeyim.
Abi oylarınızı bölmeyin, kazanıyoruz.
Gel vur.
Haydi.
Beyler bayrak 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 bayrağın etrafına toplanın piyade. Savaşma. O piyade kim savaşmasın? Mukan.
Anam.
Ya.
Tamam dur bir saniye.
51 yedi o da.
Dur dur dur. Da. Abi alın bayrağı. Hadi hadi alıyoruz. Alıyoruz. Oylarınızı bölmeyin, kazanıyoruz.
Sakın bırakma bayrağı. Vallahi kaybederiz. Tamam sakın bırakma.
Yalnız başka bir bayrağı da almamız lazım. Git sen başka bir bayrağı al.
3 saniyesi var ya.
Alabiliyorsan Toran.
C ver.
Daha var mı?
Hadi oğlum C'ye gelsin de maçı kazanak be ne olur.
Tamam.
A'ya koşun.
A'ya verdi ya. Oo.
Koş. Koş A'ya doğru.
Bayrağa git Thorantes, bayrağa git.
1.
Acil. Koş.
Diyorum.
Mete arkanda geliyor, dikkat et. Vallahi gidiyor hadi.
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 Oylarınızı bölmeyin hadi.
Thorantes hadi lan. Mitela iyi piyadesin oğlum bak karşındaki kim? Fundert. Oy.
Canı çok az onun. Mukan aşırı vurdu ona. Tomon.
Ben de ona 51 vurdum.
Aha.
Hadi.
Mitela hadi oğlum.
Nutella al onu aslanım. Aslanım al onu. Çok güzel.
Helal be.
Hadi. Helal helal olsun size.
Helal be. Thorantes işte be.
Thorantes yalnız solo kerimi. 2000 puan yapmışlar.
Abi bu adam var ya. Neler yaparım ben bu adam.
Abi mükemmel.
Süvarisinin canı az.
Tamamdır.
Bak görüyor musun Robert?
Kaçtı o.
Burası çok riskli.
Çok riskli.
Kralım orada ne yapıyorsunuz?
Bunu bir vurun. O çok güzel. Çok güzel.
Ne?
Pardon.
Oo.
Ya bu adamlar bir şeyler yapıyor ama gözükme.
Oğlum biriniz var ya tekmeleyip aşağı atasım var ya. Bereye mi tekmelesem acaba?
Ee, Bernard birine vurma da şimdilik.
Bak bak.
Ha?
Özel operasyona çıktım, hareketi izle.
<laughs>
<laughs>
Beyler beni görüyorsunuz. Toplan.
Baba toplan.
Kralım sizi karşı okçular da görüyor.
Tam süvarileri kalmadı.
Bir tane piyade var. Karşınıza çıkacaklar.
Ben
Dikkat edin.
Ondan avradını.
bayrağı çekiyorum.
Geri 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 geri.
Yo geri gelme, geri gelme. Bastırın, bastırın.
Bastır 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 bastır.
Sıkıştıracağız. Bernard sıkıştıracağız şimdi.
Çok fazla sarıyorum.
Basıyoruz basıyoruz basıyoruz. Savaşıyoruz biz burada şu an.
Tamam bastır. Bastır, girdik lan, girdik geldik.
Thorantes yardım Thorantes.
Bernard geldik Bernard.
Hadi vurun.
Ben düşüyorum. 3v1'im düştüm ben.
Hadi vurun beyler.